Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları kitabı, Evimizde Tasarruf Metni Cevapları sayfa seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekizi işleyeceğiz. Soru: Evinizde hangi kaynaklar kullanılır anlatınız. Cevap: Evimizde ısınmak, serinlemek, elektronik aletlerimizi çalıştırmak için elektrik kaynağı kullanılır. Gül, güneş enerjisi kaynağı sıcak su oluşmasında kaynak olarak kullanılır. Su kaynağı içmek, temizlik ihtiyaçlarımızı karşılamak, çamaşırlarımızı yıkamak gibi birçok alanda kullanılır. Doğalgaz kaynağı ısınma ve yemek yapmak için tüp kullanımında kullanılır. Soru: Aşağıdaki görselde çocuklar kaynakları kullanırken nelere dikkat ediyorlar söyleyiniz. Cevap: Aşağıdaki görsellerde çocuklar kaynakları kullanırken kapı ve pencereleri kapatmaya, suyu boşa harcamamaya ve buzdolabının kapağını uzun süre açık bırakmamaya dikkat ederek doğru kullanıma dikkat ediyorlar. Soru: Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcüğü yazınız. Cevap: bir. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. iki. Evdeki kaynakları tasarruflu kullandığımızda elektrik ve su tüketimi azalacaktır. üç. Hava kararmadan lambaları yakmamalıyız. dört. Buzdolabının kapağını açık bırakmamalıyız. beş. Giysilerimizi temiz tutmaya özen göstermeliyiz. Soru: Kaynakların kullanımı ile ilgili resimlerde gördüğünüz yanlışları söyleyiniz. Cevap: Kaynakların kullanımı ile ilgili bir resimde çocuğun uyuduğu halde televizyonunu gereksiz yere açık bıraktığını, dişlerini fırçalayan çocuğun suyu çok fazla ve gereksiz açtığını görmekteyiz. Soba açık olduğu bakış olmasına rağmen yazlık kıyafetler giydiğini ve gündüz olduğu halde ışık yakarak elektriği israf ettiğini görmekteyiz. Soru: Mehmet ve Şeyma evlerinde kullanılan kaynakların tüketimi ile ilgili araştırma yapmaktadır. Tabloya göre soruları cevaplayınız. Cevap: bir. Hangi ailenin elektrik tüketimi daha azdır? Cevap: Mehmet'in ailesinin elektrik tüketimi daha azdır. iki. Hangi ailenin su, su tüketimi daha fazladır? Cevap: Şeyma'nın ailesinin su tüketimi daha fazladır. üç. Sizce Şeyma, Şeymaların faturaları neden fazla gelmiş olabilir? Cevap: Bence Şeymaların faturaları tasarruf yapmadıkları veya israf yapar, yapmayarak dikkat etmedikleri için fazla gelmiş olabilir. Soru: Tasarruflu olmak aile bütçesine nasıl katkı sağlar söyleyiniz.
Cevap: Tasarruflu olmak evimize daha az miktarda faturaların gelmesini sağlar. Faturalar az geldiği zaman paramız cebimizde kalır ve faturalara gereksiz yere vereceğimiz parayı başka alanlarda kullanabiliriz. Bu yüzden yapacağımız küçük tasarruflar faturalarımızı büyük oranda etkiler ve aile bütçemize katkı sağlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.